Şubat sayımızın kapağı için ne düşünün? Henüz karar verin. E ne dersin? Çok iyi olur insanlar. İyi bir çalışmada Şubat ayının yıldız olarak dans edebiliriz kendisini. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hemen hazırlıklara başlayayım. Emredersiniz. Duydun mu konuştuklarımızı? Hı <laughs> hı. Bir şey söylemeyecek misin? <laughs> Bu senin hakkındır. Hello. İyi akşamlar sevgilim, uyuyor muydun? Yo, oturuyordum. Neredesin? Otelde. Otelde mi? Bugün döneceğini sanıyordum. Evet, ama çekimleri burada sürdürmeye karar verdiler. Şubat sayısına kapak oluyorum. Şubat sayısı mı? Evet sevgilim. Yanlış duymadın. Şubat ayının yıldızıyla konuşmaktasın şu anda. Ne? Ne dedi? Demek oldu ha? Başardı ha? Evet Engin. E, sayende. Senin hakkına nasıl ödeyeceğim? Sen hem sevdiğim... ...hem de gerçek anlamda dostumsun. Ya para? Para işini konuştun mu? Ben hiçbir şey konuşmadım. Her şeyi onlar halletti. Demir bey çok mükemmel bir adam. Bana buradaki çalışmam karşılığında beş milyon lira edenecekmiş. Bir milyonunu avans verdiler bile. Yarın işe başlıyoruz. Ne kadar sürecekmiş? On beş yirmi gün arası diyorlar. Yarın ben de geliyorum. Hayır olmaz. Çalışmalar sırasında kesinlikle arkadaş, akraba filan ziyareti yasak. Biz de evleniriz, olur biter. <laughs> Hah, hoş geldin. Bu da kim ya? Sevgilisi herhalde. Bu ne saygısızlık ya? Dışarıdan aşk mı? Allah Allah. Çok özledim seni. Ben. Ama gelmemeliydin Söyledim sana izin vermiyorum. Ne diye tanıtacağım şimdi seni? Nişanlım dersin. Gelecek <laughs> hafta evleniyoruz dersin. Engin. Söyleden evlenecek miyim? Engin hanım. Hadi Melis abla. Geç gidiyor o təklif edir.